Efendim bugün gayrimenkul sektörünü konuşacağız ve tabii bundan sonraki dönemde nasıl bir tablo bizi bekliyor, yılın ilk 10 ayı nasıl geçti göz atacağız. Kızılbük GYO Genel Müdürü Mahmut Sefa Çelik konuğumuz olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Şimdi çok hızlı geçen bir yıl, 2025 yılı çok da hareketliydi. Nasıl geçti? Nasıl değerlendirirsiniz? Hem içeride hem dışarıda gayrimenkul sektörü için etkileri diye sorarak başlayayım.
Kötü bir yıl geçirmedik doğrusu. Yani işin son çeyreğinde piyasada bir miktar daha hareketlenme var. Sektör olarak, adet olarak baktığınızda geçtiğimiz yıllara yakın, hatta üzerinde bir performansla gayrimenkul sektörü özellikle konut tarafında kapatacak gibi görünüyoruz. Ama daha iyi zamanlarımız var mıydı? Mutlaka vardı. Beklentilerimiz böyle miydi? Beklentilerimiz daha ilerideydi. Esasen bizim işlerimizin bir numaralı fonksiyonu faiz hadleri. Özellikle mortgage kredilerindeki faizlerin birin üstüne çıktığı dönemlerde bizim işlerimiz azalır. Altına indiği dönemlerde de işlerimiz artar. Burada şuna dikkat etmek lazım. Tabii makroekonomik dengeler var. Ülkenin bir dezenflasyon süreci var. Bu süreç içerisinde faiz oranlarının özellikle mortgage tarafında 1'e inmesini biz yakın vadede beklemiyoruz. 1 veya 1'in altına inmesini. Bu koşullar altında yapabileceklerimizin maksimumunu sektör olarak yapmaya çalışıyoruz. Ruhsat tarafında, yeni inşaatlar tarafında, iskan alan bağımsız bölümler tarafında tabii ciddi bir daralma var son 3 yılda. Bu daralmayı da izliyoruz. Ülkenin belli sayıda konuta ihtiyacı var. Belli sayıda konutun yıllık üretimine ihtiyacı var. Bunları da üretebiliyor muyuz? Ne yazık ki bu ekonomik koşullarda bu adetlere de baktığınızda yeteri kadar konutun üretilemediğini görüyoruz. Buna karşın satış rakamları hala özellikle ikinci el tarafında güçlü.
Bunu neye bağlıyorsunuz peki? Yani çünkü kredi sınırlaması da var. Kredi sınırlaması olmasına rağmen satışların aslında gayet iyi gittiğini görüyoruz.
Şimdi genç bir nüfusumuz var. Evlilik oranlarına, evlilik sayılarına baktığınızda yine eskiyen konut stoğu, şimdi bizim şehirleşmemizi bugün tamamlamış değiliz. Bizim şehirleşmemiz özellikle 1950'lerden sonra ciddi manada hızlandı. O yıllardan bu yıllara bir yapı stoğu var. Son derece sağlıksız, hani kentsel dönüşümü ve deprem etkilerini bir kenara bıraksanız bile aslında ekonomik ömrünü doldurmuş pek çok yapıya sahibiz biz özellikle büyük şehirlerimizde. Bunların bir yenilenme ihtiyacı var. Çok kuvvetli bir evlilik Genç nüfustan kaynaklı bir evlilik rakamımız var. Bunlar direkt konut ihtiyacını doğuruyor. Yine ne yazık ki son yıllarda boşanma oranlarımızda çok ciddi bir yükseklik var. Bunlar temel parametreler. Yine bu parametreleri etkileyen 12 tane daha farklı alt unsur var ama ana motorları, özellikle konut ihtiyacındaki ana motorlar bizim ülkemizde bunlar. Tabii şehirleşmenin hızlanması, kırsal nüfusun azalması, pek çok etken var. Ama bütün bunları üst üste koyduğunuzda hala daha çok kuvvetli bir konut ihtiyacı ülkede var. Bu ihtiyaç tabii ki şeyde besliyor. Şu anki satış rakamlarında besliyor.
Peki Kızılbük için nasıl geçti bu 10 ay?
Kızılbük için hedeflerimizin bir miktar altında kaldık doğrusu ama henüz önümüzde 2,5 ay var. Bu 2,5 ayı da iyi değerlendirip 3 milyarın üzerinde bir satış cirosuyla yılı kapatmayı hedefliyoruz.
Hı hı. Yatırım planlarınız hangi aşamada peki? Yani şimdi bundan sonra için neler yapacaksınız? Bu yıl nereye geldiniz?
Şu anda devam eden Marmaris'teki projemizde ikinci, üçüncü etaplarımızın inşa yapıları var. Orada önümüzdeki dönemde yasal izinlerimizle ilgili konuları aşıp onlara devam etmeyi planlıyoruz. Diğer tarafta bu sene Nisan ayından itibaren devre mülk sahiplerine teslimlerimizi yaptık. Evlerini kullanmaya başladı. Orada ciddi bir memnuniyet oluştu. Bizim açımızdan bu manada devam eden yatırımımızda işlerimiz iyi. Diğer tarafta yine bağlı ortaklıklarımızdan birinin iş geliştirme aşamaları son noktaya geldi. Balıkesir'de büyük bir projeyi yakında lanse edeceğiz. Orada da detaylarını şu anda paylaşmak istemiyorum daha netleşmediği için ama orada da yine ülkemizin en önemli projelerinden birini gerçekleştireceğiz. Yine üzerinde çalıştığımız başka konular var. Realize olduğunda hem yatırımcılarımızla hem de kamuoyuyla paylaşacağız bunları.
Hı hı. Şimdi tabii Marmaris dediniz, Balıkesir dediniz. Aslında hep böyle daha çok büyük şehirlerde ihtiyaç varmış gibi görünüyor ama en çok galiba diğer illerde, Anadolu'nun diğer illerinde daha fazla ihtiyaç var ve daha fazla talep görüyor gibi de bir tablo çıkıyor sanki ortaya, değil mi? Projelere sanki daha hızlı ilgi oluyormuş gibi geliyor bana.
Biz tabii gayrimenkulün çok niş bir alanında faaliyet gösteriyoruz.
Siz ne dersiniz? Evet, evet, evet.
Devre mülk, devre tatil üniteleri geliştiriyoruz. Burada tabii bu özelliğimizle de gayrimenkul yatırım ortaklıkları içerisinde tek firmayız. Bizim müşteriye sunduğumuz aslında son derece makul, mantıklı, ayakları yere basan bir model var. Nedir bu model? Devre mülk ya da devre tatil. Aslında biz Herkesin bir yaz planı var. Herkesin hayalinde bir yazlık modeli var. Fakat biliyorsunuz hani özellikle şehir yaşamında bile artık birkaç aya varan tatiller söz konusu bile değil.
Hı hı.
Belki birkaç haftayı bulan sürelere biz ancak tatile ayırabiliyoruz. Yazlıklara veya 5 yıldızlı tatil köylerinde ki yatırımla kıyaslandığında biz müşterilerimize son derece makul, mantıklı, ayakları yere basan bir model sunuyoruz. Yılda tatile ayırabileceğiniz süre ne kadarsa o kadar süreye sınırlı, bu 2 hafta olabilir, 3 hafta olabilir, 4 hafta olabilir. Bu süreyle sınırlı bir ev satın alıyorsunuz. Bunun tapusu sizde veya kullanım hakkı sizde bir ömür boyu. Ve buna çok makul bir işletme gideri vererek siz bunu bir ömür boyu kullanabiliyorsunuz. Ve standartlarımız çok yüksek. Standartlarımız 5 yıldızlı bir tatil köyü standartlarında, hatta ötesinde. Yine sadece konaklayacağınız birim değil, yan birimler, yani rekreatif alanları, denizi, havuzları, kapalı alanları, diğer rekreatif unsurları da son derece gelişmiş bir sistem sunuyoruz. Bununla ilgili ilk yatırımdan sonra ödeyeceğiniz işletme giderleri dışında başka hiçbir masrafınız yok. Benzer bir tesiste tatilde konaklamayla kıyasladığınızda aslında 1-2 yıllık tatil fiyatına siz ömür boyu bir tatil satın almış oluyorsunuz. Alternatifi o eve mülkiyetine sahip olsanız, bir yazlık yatırımı yapıyor olsanız da dönüp baktığınız zaman bir yıl içerisinde harcayacağınız bakım, onarım ve işletme giderlerinden çok daha küçük bir giderle de profesyonel bir yönetim altında evinizi bütün ihtiyaçlarını gideriyorsunuz. Çok gerek yazlık sahibi olmak veya gerek 5 yıldızlı bir tatil köyünde tatil yapmak, her iki alternatifte koyduğunuzda ikisine göre de son derece makul, mantıklı bir sistem sunuyoruz. Aslında bu Sinpaş'ın bir tatil evi modeli. Ya devre mülk ya da devre tatil sistemiyle satın alıyorsunuz ama bir Sinpaş tatil evi alıyorsunuz ve bu bir yazlık almaktan veya bir 5 yıldızlı tatil köyünde tatil yapmaktan çok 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 daha mantıklı. Bir de bizim Şöyle bir niş alandayız. Biz termal kaynakların olduğu bölgelerde yatırımlarımızı yapıyoruz. Dolayısıyla kışın da eğer çocuklu bir aileyseniz ara tatillerde veya sömestr tatilinde veya işte kendi iş sahibiyseniz yine insanlar sadece yaza sıkıştırmıyorlar tatillerini. Bahar dönemlerinde, kış dönemlerinde de yine bu zengin içeriklerle donatılmış tesislerimizde bir Sinpaş tatil evine sahip olabiliyorlar. Son derece makul, mantıklı, feasible, kolay ulaşılabilir. Hele bugünün dünyasında işte özellikle konut tarafında çok konuşuyoruz bunu. Otomotiv tarafında çok konuşuyoruz. Hatta işte cep telefonunda bile konuşuyoruz. Ulaşılabilirlik en büyük problem haline geldi. Yani insanlar bir eve ulaşamıyorlar.
Evet.
Veya insanlar bir otomobile, hayallerindeki otomobile ulaşmakta zorluk çekiyorlar. Bununla ilgili kaynak bulmada çok zorluk çekiyorlar. Biz tatile ulaşımı kolaylaştırdık. Bizim Kızılbük olarak aslında bu niş alanda yapmaya çalıştığımız bu. Biz tatile ulaşımı kolaylaştırdık. Bankayla, krediyle, tüketici kredisiyle, banka kredisiyle vesaire bunlara girmeden sadece şirketimize borçlanarak birkaç yıllık tatil fiyatına siz ömür boyu tatilinizi satın alabiliyorsunuz.
Bu daha da genişleyecek dediğiniz gibi değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Balıkesir'de başka yerler planlarınız var mı?
Tabii ki yani önümüzde hedef bölgelerimiz var. Bu hedef bölgelerde potansiyel projeler üzerinde hep çalışıyoruz. Marmaris'teki projemiz yaklaşık işte 1200 konutluk bir proje. Yine Balıkesir'deki projemizin adetleri buna yakın. Yine benzer büyüklüklerde tabii biz bir projeye girdiğimiz zaman bunun asgari bir hacminin olması gerekiyor. Çünkü o dünyayı, müşterimizin arzuladığı dünyayı gerçekleştirebilmek için, o hayali orada ete kemiğe büründürebilmemiz için bizim bir asgari büyüklüğe ihtiyacımız var. Bu büyüklükler de işte binli sayıda büyüklükler. Yani 1000 evlerden bahsediyoruz. Yine arazi büyüklükleri birkaç yüz dönümden bahsediyoruz asgari olarak. Bu büyüklükteki potansiyel yerlerle çalışıyoruz. Hedef bölgelerimiz var. O hedef bölgelerde yurt içinde, yurt dışında etütlerimiz devam ediyor. Birinci projemiz bu sene sahiplerine teslim edilmeye başlandı. İkinci projemize inşallah yakında başlıyoruz. Devamı gelecek.
Evet, peki bir yandan da tabii şirkette sermaye piyasalarında açık. Performansını nasıl değerlendiriyorsunuz ve tabii önümüzdeki dönem için yatırımcı memnuniyetini artıracak ne gibi adımlar atmayı planlıyorsunuz?
Şimdi hisse performansımız ekranda da görünüyor. Aslında yıl performansımız gayet iyi. Tabii bu arada teslimlerimizle birlikte bilançolarımız, mali tablolarımız, gelir tablolarımız da gayet olumlu seyretmeye başladı. Şu anki hisse performansımız iyi. Yakın zamanda tabii Sermaye Piyasası Kurulu'nun da onayına tabi ama bir yönetim kurulumuzun bir kararı var. Bir bedelsiz sermaye artışımız söz konusu olacak. Onayımızı alırsak 1.2 milyar TL şu anda güncel ödenmiş sermayemiz. Bunu 4 milyar TL'ye çıkarmayla ilgili bir yönetim kurulu kararı aldık. Başvurularımızı takip edeceğiz.
Ne zaman planlıyorsunuz?
Yani onayların, gerekli onayların SPK tarafından verilmesi ardından yapacağız bunu.
Ona. Hı hı.
Bu kararlarımızı aldık. Hisse performansımız da şu anda gayet iyi görünüyor <laughs> grafikten de görüldüğü gibi.
Evet. Peki önümüzdeki dönem için özellikle Kızılbük GYO neler planlıyor? Yani hem strateji olarak baktığımız zaman şimdi pek çok aslında şu anda gayrimenkul sektöründe sizin de söylediğiniz gibi farklı alanlarda farklı yatırımlar ve farklı trendler ortaya çıkıyor. Sizin bu tatil, devre tatil dışında başka bir modeliniz de olacak mı Kızılbük olarak?
Aslında biz tabii Kızılbük GYO, Sinpaş GYO'dan bölünerek ortaya çıkmış bir gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketi. Dolayısıyla genlerimizde gayrimenkulün her alanında tecrübe var. Ama biz halka arzı sırasında da yatırımcılarımıza özellikle bu niş alanda, yani tatil evleri üretme ve geliştirme alanında faaliyet göstereceğimizi deklare etmiştik. Burada da özellikle turizm sektörünün, Türkiye'deki turizm sektörünün bir sıkışmışlığı var ne yazık ki. Sahil hatlarına baktığınız zaman sezonun 4 ila maksimum 6-7 ayı geçmeyen sezon aralıklarında faaliyetleri söz konusu. Bu da kabaca baktığınız zaman sadece kapasite kullanım tarafında %30, maksimum %50 kapasite kullanımıyla çalışan on binlerce tesis demek. Burada tabii çok ciddi bir verimsizlik var. Batı bunu bir şekilde aşıyor. Özellikle Kongre turizmiyle, sağlık turizmiyle, festivallerle, yani sezon dışında bu verimsizliği aşmaya çalışıyor. Biz de aslında ana hedef olarak böyle verimsiz tesisler yerine 12 ay 12 ay doluluğu belli bir trendin altına düşmeyecek bölgeler ve konseptler olsun istedik. O yüzden ülkenin çok iyi değerlendirilmediğini düşündüğümüz termal su kaynakları, kaplıca noktalarını biz özellikle hedef olarak belirledik. Marmaris böyle yola çıktı, işte Balıkesir böyle yola çıktı. Yine hedef bölgelerimizi özellikle termal kaynakları kuvvetli olan bölgeler var. Bu bölgelerde potansiyel yatırım fırsatlarını kovalayacağız.
Peki yabancıya satış noktasında neredesiniz? Yabancıya satış var mı?
Biz Kızılbük GY olarak yabancıya satış noktasında bilinçli bir şekilde çok çalışmadık. Bizim oluşturduğumuz tesis konseptleri daha çok yerli müşterimize dönük konseptler. O tarafta bir projeyi belki sadece o pazara dönük geliştirmek lazım. Bu ayrı bir çalışma konusu bizim için. Bir diğer taraftan konut sektörüne baktığınızda ne yazık ki yabancıda son yıllarda grafik çok aşağılara geldi. Yani %6-7 oranında toplam satışların %6'sı 7'si oranında bir yabancıya satış noktası yakalanmışken bu oran şu anda %1,5-2'ler seviyesinde. Ciddi şekilde yabancıya satış piyasasını, fırsatını konut sektörü olarak herhalde alternatif pazarlara kaptırdık gibi görünüyor.
Peki bundan sonraki süreç için gayrimenkul sektöründe neler beklersiniz? Özellikle şimdi görüyoruz ki faizler enflasyonla birlikte bir miktar daha düşecek gibi görünüyor. Siz şimdi %1 dediniz, tabii kritik seviye ama oraya bayağı var gibi görünüyor.
Var, evet.
Önümüzdeki yıl için 2026 için beklentiniz ne olur? Faizlerin bir kısmı, yani faiz beklentiniz ne olur? Hem de gayrimenkul sektörü için beklentiniz ne olur?
Şimdi ekonomi yönetiminin bu yılki faiz tahmini 25'ler civarındaydı ama bunun yakalanamayacağı an itibariyle kesinlik kazanmış gibi görünüyor. Bu seviyeler herhalde 2026 sonlarına yakalanabilir gibi. En son Merkez Bankası da hedeflerini bu çerçevede güncelledi. Biz Özellikle konut kredisinde herhalde birli seviyeleri önümüzdeki yıl sonuna doğru görürüz diye tahmin ediyorum. Yani hani 1 ile 2 arasında bir rakamları biz önümüzdeki yıl görürüz ama hani bir seviyelerine yaklaşmak veya altına inmek ne yazık ki herhalde 2026 yılı içerisinde de çok söz konusu olmayacak. Her halükarda buradaki 50 baz puanlık bile düşüşler sektörü hareketlendirir. Sadece tabii yapısal olarak konutta faiz oranının etkisi var ama bir de krediye ulaşımı da konuşmak lazım. Bu son dönemlerde krediye ulaşımda da çok ciddi zorluklar yaşadı konut müşterisi. Hem krediye ulaşımda hem de faiz oranlarında bir gevşeme yaşanırsa bu yıl sanırım 1,5 milyonları aşacak gibi görünüyor yıl sonu satışları. Ama bunun içerisindeki pay, özellikle birinci el konutun payı çok ciddi manada düşmüş vaziyette. 2026 yılı içerisinde de 1,5 milyonun üzerinde 1,6 milyon gibi toplamda satışlar yakalanabilir.
Peki, şimdi özellikle aslında sizin istihdamla ilgili tablonuzu da merak ediyorum. Çünkü son dönemde gayrimenkul sektöründe çok fazla nitelikli eleman açığı olduğuna yönelik de açıklamalar geliyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Acaba insan kaynağı konusunda ne durumdasınız diye sorayım.
İnşaat tarafında burada bütün sektörlerde olduğu gibi inşaat sektöründe de ne yazık ki bir sıkıntı var. Gerek nitelikli eleman temininde veya bunların çalışma koşullarında biz özellikle pandemiden sonra çok sıkıntı yaşamaya başladık. Bir verimlilik katsayısıyla baktığınız zaman Avrupa'daki herhangi bir ülkeyle kıyaslandığında bizim inşaat sektöründe özellikle şantiye sahada çalışan, imalatta çalışan personellerin ortalama maaşları neredeyse aynı seviyeye geldi. Fakat satış rakamlarına baktığınızda bizim Avrupa pazarını yakalamaktan, özellikle Avrupa'daki metropolleri yakalamaktan hala çok çok uzaktayız. Yani maliyet tarafıyla neredeyse aynı maliyetlere yaklaşmış vaziyetteyiz. Diğer taraftan satış fiyatlarındaysa çok çok daha gerideyiz. Bu da bizi maliyet baskısı yönüyle çok zorluyor. Ne yazık ki bizim sektörümüzde yurt dışından işçi getirmeyle ilgili sıkı denetimler var, sıkı kanuni düzenlemeler var.
Buradaki verimsizlik ve istihdama ulaşmadaki zorluk direkt maliyetleri etkiliyor. Eskiden dedim, pandemi öncesindeki rakamlara baktığınızda işçilik oranları işte %20-30 arasında bir rakama gelirken bir konut üretiminde şu anda bu rakam belli noktalarda belli üretim türleri için %40'ların üzerine çıkmış vaziyette. Bunu kaldırmak çok zor ve elemana ulaşmak da çok zor ve çok konuşulmayan bir konu. Ne yazık ki bizde verimlilik katsayısı bu manada çok düştü. Yani bundan örnek verelim, rakamla örnek vermek gerekirse bir kaba inşaat imalatında çalışan kalıpçı ustası 15 sene önce ortalama günde 10 metrekare kalıp yaparken bugün bu rakam 5'lere düştü. Ve o gün işte döviz bazında ödediğiniz rakamla bugün döviz bazında ödediğiniz rakam arasında da neredeyse 5 katı filan farklar oluştu. Dolayısıyla sadece istihdama değil, istihdamda çalışanların verimliliğinin de üzerinde durulması lazım. Çözüm olarak ne olabilir? Çözüm olarak aslında inşaat pazarının çok kuvvetli olduğu pazarlara baktığınızda, özellikle işte Orta Doğu'ya baktığınızda, bazı işte bu konuda iyi yatırım yapan Kuzey Afrika ülkelerine baktığınızda, Uzak Doğu ülkelerine baktığınızda genelde hep yurt dışı kaynaklı istihdam çözülüyor. Ama bizim ülkemizde bunun önünde bir takım şeyler var, yasal bariyerler var. Bunun önünün açılması halinde özellikle maliyet baskısı altında sıkıntı çeken sektörde ciddi manada rahatlayacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için, yayınımıza katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kızılbük GYO Genel Müdürü Mahmut Sefa Çelik konuğumuzdu efendim. Kısa bir ara verelim, devam edeceğiz.